E, ısrar ediyorsunuz ve sonra da siz operasyonu yapıyorsunuz. E, Temmuz ayının sonunda da AK Parti kapatma davası sonuçlanıyor. Belli ki denge dönüyor. O iki buçuk üye beşe çıkıyor. AK Parti kapatılmasın, yoluna devam etsin diyen ve parti yediye dörtle kapanacakken, yani e, böyle bir oran var. Böyle bir oranda parti kapatılıyor. altıya beşle kapatılmıyor. Yani altı üye kapatılsın diyor, beş üye kapatılmasın diyor. altıya beşle hazine yardımı cezasıyla AK Parti e, kapatılmaktan kurtuluyor. E, Sayın Başbakan ve AK Partililer de derin bir nefes alıyorlar. E, buna açıklık getirdiğiniz için teşekkür ederim.
Ben şunu hatırlatmak için söyledim.
Tabii.
Yani inanın, yani bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben bunları anlatırken utanan, mahcubiyet duyan bir insan. Fakat bugün yani asla hiçbir vicdanın kabul etmeyeceği iftira ve isnadı atanlar ve başbakanın yakınında beni çok iyi tanıyan insanlar o günleri lütfen hatırlasınlar. Nasıl çırpındığımın şahidi onlar. Lütfen hatırlasınlar. Ellerini vicdanlarına koysunlar. Eğer şu anlattığımda, şu bir tane örnek, bu anlattığımda ve geçen programda anlattığımda en ufacık bir yalanım yoktur. Şimdi Türkiye'nin gündemine bir kavram girdi, ben de yeni öğrendim, mülane diye.
Evet.
Eğer diyorsanız ki kardeşim yalan, aksini bana bir söyleyin bakayım, doğrusu ne? Mesela başbakan hepsi yalan diyor da ben bu operasyonlardan haberim yoktu demiyor mesela. Bana bilgi verilmemiştir demiyor.
Hı hı.
Eğer diyorsanız ki bunlar yalan, şu parti kapatma süreci böyle değil, benim anlattığım gibi değilse, benim bu yaşadığım bu şekilde değilse, siz ne diyorsanız ben amin diyeceğim. Ne diyorsanız. Bu iftirayı bugün bana yakıştıranlar, o gün nasıl tek başıma o kadroyla beraber bugün dağıttıkları bir takım iftira ve isnatta bulundukları kadroyla beraber, yani kimsenin takatinin kalmadığı bir dönemde, kimsenin, nasıl göğsümüzü siper ettik demokrasiye, nasıl milli iradenin emanetçisidir diyerek kelle koltukta bu sürece girdik.
Hı hı.
Onu Allah biliyor başta ama en yakın şahitleri de zaten bugün o iftirayı utanmadan, sıkılmadan Türk toplumunda kullananlardır. Yine aydınlara sesleniyorum. Sessiz kalan yandaşlara sesleniyorum. Vicdanı olanlara sesleniyorum.
Hı hı.
Bakın teröre hizmet etmiş, ülkeye en kutsal hizmeti vermiş bir insan. Nasıl gerekçeyle alınıyorlar biliyor musun? O bilgilerin kaybolmuş, silinmiş veya deşifre olmuş, kamuoyuna sızmış bilgilerin, oradaki çalışmaların kamuoyuna sızmasına gerekli tedbirleri almadıkları gerekçesiyle. Türkiye'de bir tane örneğini gösterin böyle bir açığa alma. Böyle bir soruşturmanın bana bir tane örneğini gösterin. Ya siz polisin nasıl silahına el koyarsınız? Ne demek bu?
Hangi hukuka sığıyor? Bu adamlar yıllarca aynı benim gibi hiçbirinin sicilinde bir leke olmayan insanlar. Ülkeye hizmet etmekten başka onlarla ilgili gündeme gelmiş bir iddia yok. Bak benim için de onlar için de şunlar yok. Rüşvet yok. Rüşvet ya, polis dediğiniz merkez ilk çağrışımı rüşvettir bu ülkede. Yok. Ahlaksızlık yok. Kötü muamele yok. İşkence yok. Ya el insaf. Ne var peki? Yalan, dolan, iftiradan başka ne var? Ben diyorum ki somut bir şey, başbakan diyor size gelince somut, bize gelince somut değil. Ya ben soruşturmalardan geçtim. Ben yargıdan kaçmadım. Ben delil karartmadım. Her şeyim ortada benim. Ben basın açıklama, açıklamalarımı, beş tane basın açıklaması gönderdim. Dördü Yargıtay kararıyla. Ben bu kadar karartmaya maruz kalmış bir insanım. Ben hiçbir soruşturmadan kaçmadım bugüne kadar. Bu arkadaşlar da kaçmadı. Her şeyi biliniyor arkadaşlar. Toplum onları çok iyi tanıyor. Onlar bu ülkenin medarı iftiharı. Nedir bu baskıya? Neden korkuyorsunuz? Ben anlamakta güçlük çekiyorum. Yazık, günah. Ve endişe ediyorum bu ülkeye o kadar hizmete, yürekten inanıyorum ben onlara. Çoluğunu çocuğunu ihmal ederek hizmet ettiler bu ülkeye. En zor şartlarda hizmet ettiler. Ve biliyorum, buradan da ilan ediyorum, başbakanın etrafında kimsenin kalmadığı dönemde kalkan oldular bu ülkeye. Kalkan oldular. Çıksın bunu da yalanlasın başbakan. Kimse yoktu o günlerde etrafında. Bugünkülerinden, bugün yanı başında gördüklerimizden hiçbirini görmüyordum ben. Yazık.
Peki.
Gayretullah'a dokunur böyle şeyler. Biraz Allah'tan korkacak insan.